Baskındır. Ben bir şey soracağım orada.
Hı?
Bunların en çok bize mail de geldi, biraz önce konuştuk. Masonluk. Yani genel kanaat şudur.
Ay sıkıldım bundan. Yani hep aynı şey. Yani gelen mesajların neredeyse yarısı İttihatçılar Mason muydu? Mason da efendim, evet. Bu.
Ama hepsi değil. Onu da vurgulayalım.
Hepsi değil, Enver Paşa değildir.
Ya şöyle,
Cemal değildir. Ama çoğu masondur. Ama defalarca bu program.
Talat Paşa mason, Said Halim Paşa mason mudur?
Mason.
Said Halim. İki sadrazam mason.
Evet.
Cavit Bey gibi Maliye Nazırı, Maliye Bakanı mason. Şey var mesela Orhan Koloğlu'nun İttihatçılar ve Masonlar kitabında 1918'de 1500 mason var diyor Türkiye'de.
İşte bu.
Hı.
Ama aynı dönemde Amerika'da 3 milyon mason var.
Evet.
Yani asıl masonlar Amerika Birleşik Devletleri'nde diyor. İngiltere'de 415 bin, Türkiye'de 1500. Ve şunu söylüyor. Masonluğu belli bir dönem kullandılar. Daha sonra bir evcilleştirme yoluna gidildi. Yani localar kontrol altına alındı diyor.
Tabii canım, kendisi iş başına geldikten sonra İttihat Terakki şey yapmıştır.
Tabii bu soruların sebebi şu. Masonlar Yahudi Siyonist komplosudur. Abdülhamit'i devirdiler, ülkeyi parçaladılar.
Öyle bir şey, evet.
Hareket etmek için söyleniyor mason muydu diye. Ve burada tabii şunu söylemek lazım. Yani Talat Paşa masondu ama Talat Paşa çok büyük bir vatanseverdi. Yani Türk tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Yani hatalarıyla, sevaplarıyla. Onun mason olması, vatansever olmasını engellemez. Tabii biz bu lafı söyledik diye bize de masonsunuz diye hemen laf şeyler gelir.
Yahu geçen hafta bir mesaj geldi. Masanız üçgen diyor, siz masonsunuz diyor. Kafaya bak ya.
<laughs> Şu arkalarda da semboller gizli.
Yani şimdi daha önce söyledim, tekrar edeyim. O dönemdeki bütün Abdülhamit muhalifleri, önde gelenlerin hepsi masondur. Sebebi mason felsefesine inanmaları falan filan değil. Allah biliyor, çoğu da bilmiyordu girerken.
Bilmiyorlar zaten.
Bilmiyorlar zaten.
Bilmiyorlar yani.
Şudur. Sultanahmet'in jurnalcilerinin giremediği tek yer mason locasıdır. Hepsi birbirini biliyor orada. Bu yüzden girmişlerdir. Başka sebep yoktur. Ha sonra benimsemişlerdir tabii, olabilir yıllar sonra. Ama giriş sebepleri rahat politika yapmak. Şunu unutmayalım. Mithat Paşa birinci Meşrutiyet'te anayasayı nerede yazdı biliyor musunuz? Yenikapı Mevlevihanesi'nde. Çünkü dervişler dışında sema geceleri haricinde pek kimse olmuyor haremde şeyde. Yani sema edildiği vakit tabii dışarıdan muhibban, dostan, efendim ziyaretçiler geliyorlar. Ama onun dışında pek şey yok. Rahat çalışmak için Osman Selahattin Efendiler ki Abdülhamit tarafından sonra çok sıkı gözetim altına alınmıştır. Birinci Meşrutiyet'in o kanunu esasiyi sonra Abdülhamit'in değiştirip kendisine karşı, Mithat Paşa'ya karşı uyguladığı kanunu esasiyi Yenikapı Mevlevihanesi'nde yazmıştır. Niçin?
Ama
Rahat kalmak için. Ama
onun metni uygulanmıyor ama.
dedim ya değiştirmiş Sultanahmet diye.
Yani değişti şey.
O da yazmıştır. Bunların locaya girmelerinin tek sebebi de budur.
Şeyi de söyleyelim yani
Şair Eşref'ten bir şey okumak istiyorum ben çok kısa. Avdetiler yani dönmeler ile hükümetimiz benzedi devleti Yehuda'ya. Babı fetvayı da çiftlik edip verdiler en nihayet Musa'ya.
Vezin gitti bakayım. Kim yazmış onu?
Şair Eşref.
Avdetiyle ile hükümetimiz benzediği devleti Yahuda'ya babı fetvayı da çiftliği. Vezni bozuk bunun. Bu kimin kitabı? Ay söylemeyelim, ayıptır.
Orhan Koy.
Vezin bozuk.
Deminden beri bahsediyoruz orada.
Vezin bozuk.
o bir yerden alınmıştır.
Verdiler ve nihayet bir yerden almış herhalde şey. Vezin bozuk.
Şey var ama bu suçlama o dönemde de var. Dinsizlik ve masonlukla suçlanıyor
Evet yani.
Evet.
İttihatçılar. Hatta anlattık. Yani mesela mevlüt törenleri falan yaptırıyorlar. Biz dinsiz değiliz, biz de Müslümanız falan diye.
Ya Şeyhülislam sonuçta mason. Yani öyle bir...
Tabii İttihat Terakki'nin bir özelliği de dönemin Şeyhülislam'ı Musa Kazım Efendi de masondur.
Ondan sonrakinde olduğunu
Yani